Yedi Tepeli şehirde bugün yolumuz Boğaz'ın zarif incisiyle kesişti. Bugün ilk olarak İstanbul'a gelmeden önce de dizilerde, filmlerde gördüğüm, hakkında hep efsaneler duyduğum İstanbul'un sembollerinden biri olan Kız Kulesi'ndeyiz. İstanbul denilince aklıma ilk gelen yerlerden biri Kız Kulesi. Hikayesi hep ilgimi çeken, yüzyıllardır Boğaz'a, İstanbul'a, burada yaşamış uygarlıklara tanıklık eden, şehri gören ve izleyen bir yer Kız Kulesi. Gün batımı ve İstanbul manzaralarının da en güzel seyredildiği noktalardan biri olan kule, yolu buraya düşenlerin fotoğrafını çekmeden geçemeyeceği bir simge. Kız Kulesi Üsküdar'da Salacak açıklarında küçük bir ada üzerinde bulunuyor. İlk olarak milattan önce beşinci yüzyılda burada Atinalı General Alkibiades tarafından bir gümrük noktası oluşturulmuş ve Karadeniz'den gelen gemileri denetlemek amacıyla kule inşa edilmiş. Bugün bize yazar ve akademisyen Profesör Doktor Mehmet Lütfi Aslan eşlik edecek. Onun bakış açısıyla Kız Kulesi'ne bakacağız. Ardından Üsküdar'ın bir diğer simgesi olan Aziz Mahmut Hüdayi Camisi ve Türbesi'ni gezeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz. Boğaz'ın zarif incisinin önündeyiz.
Evet.
Boğaz'ın zarif incisi de çok güzel bir tasvir. Neden böyle denilmiş?
Evet. Şimdi Boğaz aslında bir su yolu. İki taraflı yalılar, işte bir takım tarihi mekanlar, tarihi yapılar. Aslında baktığınız zaman şöyle insanın gözünü böyle bir uyum içerisinde gayet güzel bir şey veriyor, manzara veriyor. Ama esas e, bu manzaraya bakarken böyle birden gözünüze bir böyle denizin tam ortasında bir şey, bir silüet takılıyor. İşte tam da oradan ya tam hani insanla benzeştirerek bir boyuna bir insanın benzetilerek Boğaz'la ilgili böyle bir tanımlama yapılmış. Zarif inci diye. E, çok da güzel bir niteleme bence.
Evet, dünyanın en güzel şehrine de yakışan bir inci.
Evet.
Bugün Kültür Bakanlığı'na bağlı bir müze olarak geçiyor Kız Kulesi ama tabii tarihte farklı işlevleri vardı ve yapılış amacı da başkaydı. Bize bunlardan da bahseder misiniz?
Aslında e, Zarif İnci'nin tarih boyunca çok farklı işlevleri olmuş. En başta bir savunma kulesi olarak yapılmış. Bir gözetleme kulesi olarak yapılmış. Daha sonra efendim bir sığınak olarak kullanılmış. Zaman zaman hapishane olarak kullanıldığını biliyoruz. Mesela kolera günleri olmuş Osmanlı zamanında bin sekiz yüz otuzlu yıllarda, o dönemde karantina merkezi olarak kullanılmış. Ee, yine bizim Cumhuriyet dönemimizde e, gözetleme kulesi, işte bir takım böyle savunma e, bakanlığına verilmiş, e, siyanür deposu olarak kullanılmış. Çok farklı işlevleri olmuş. E, tabii depremlerden, işte efendim boğazın hırçın dalgalarından e, çok etkilendiği için de sürekli e, bir tamirat e, olmuş e, bu yapıyla ilgili ve tabiri caizse İstanbul'un simge yapılarından birisi olarak devam etmiş tarih boyunca.
Ve herkesin hayallerinden biri de Kız Kulesi'ne gidip görmek, yani o adacığa gitmek. Biz de bugün gidelim mi hocam?
E, olur.
Geçmişi iki bin beş yüz yıl öncesine dayanan Üsküdar'ın ve İstanbul'un sembolü haline gelen bu eşsiz yapı, Üsküdar'da Bizans devrinden kalan tek eser. Ve Kız Kulesi'ndeyiz. Yaklaştıkça acaba güzelliğinden kaybeder mi diye endişe ediyorduk ama öyle olmadı. Daha da güzel olduğunu temaşa ediyoruz diyebiliriz herhalde. Hocam ilk mimarını bilmiyoruz ama önemli bir kısmını, hatta temelini Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığını biliyoruz. Başından da bir sürü şey geçti Kız Kulesi'nin.
Evet.
Bize biraz anlatır mısınız?
Aslında burası bir kayalık. Ee, ve ilk defa da birinci Manuel Komnenos isimli Bizans İmparatoru tarafından şu karşıdaki Topkapı Sarayı'nın yan tarafında e, bulunan bir efendim kuleyle burası böyle eş zamanlı yapılıyor. Amacı da e, işte İstanbul'u korumak. O zaman Konstantinopol malum. E, ikisi arasına hatta büyük demir halatların gerildiği söyleniyor. Orada bir, bir takım tahtasallar üzerinden, çünkü çok ağır olacaklar için böyle bir şey yapmışlar zamanında. E, tabii o zamanlar Bizans İmparatorluğu çok zayıf. E, o süreçte e, bir müddet sonra zaten fethi oluyor ve Fatih alıyor burayı. Fatih ilk burayı alır almaz içerisinde gözetleme kulesinin de olduğu bir kule şeklinde yaptırıyor burayı. Bir hisar olarak yaptırıyor. Ve e, hem seher vaktinde hem de e, belli zamanlarda burada mehteran çalıyor. Daha sonra bin beş yüz dokuzda çok büyük bir deprem oluyor. E, Kıyameti Suğra diyorlar hatta ona, küçük kıyamet böyle. Orada çok büyük bir zarar görüyor. Tarih boyunca zaten hem dalgaların hem efendim depremlerin hem de diğer bütün belki o işte tabiat olaylarının etkisiyle çok ciddi efendim tahribatlar görüyor. Bu tahribatlar sürekli yenileniyor. En önemlilerinden bir tanesi e, Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın yaptırdığı tadilattır.
Evet.
Buraya bir ilk defa bu işte şeklini veren kuleyi o yaptırıyor. Bir tür gözetleme kulesi haline dönüşüyor.
E, ve burada zeytinyağıyla bir aslında gelen geçen gemilere ışık vazifesi görecek bir fener burası görevi görmeye başlıyor. O süreçte bir kıvılcımdan dolayı yine yanıyor. Yine bir evet, evet yine bir kagir bir kule inşa ediliyor.
Evet, bir sürü şey geliyor başına aslında Kız Kulesi'nin.
Ee, daha sonra buranın özellikle bin sekiz yüzlü yıllarda e, kolera ve veba salgını var. Tüm Avrupa'yı da sarsan e, yirmi otuz bin kişinin öldüğü dönemler. E, İkinci Mahmut burayı bir e, karantina hastanesi olarak kullanıyor. Hatta bir Fransız doktor burada e, koleraya veya vebaya yakalananları tedavi ediyor. Burası bir hastane oluyor yani. Dolayısıyla
İsimleri hep aynı mıydı? Yani hep Kız Kulesi mi deniyordu yoksa farklı farklı isimler de kullanıldı mı?
evet, Osmanlı zamanında buraya Kule-i Duhter veya Kule-i Bahir adı veriliyor. E, süreç içerisinde Kız Kulesi diye bilinen bir efsaneye dayanıyor aslında. E, Duhter, evet.
Doktor e, Farsça, e, Almanca'daki Tochter da aslında aynı.
Daughter, daughter İngilizce.
Daughter İngilizce'deki, Tochter Almanca'daki aslında dillerinde ne kadar benzediğini görüyoruz burada.
Evet. Aslında evet, evet. Evet, evet.
Evet.
Osmanlıca'da da tabii Farsça var, Osmanlıca, şey, Arapça var, Türkçe var. Çok geniş bir coğrafyanın dili olduğu için. Dolayısıyla buranın gerçekten tarihi biraz böyle hani e, yıkımlar, tahripler, çok farklı işlevler tarihi. Son dönemde de artık tamamen böyle güzel bir restorasyondan geçtikten sonra bir kafeyle beraber e, yerli ve yabancı turistlere hizmet vermeye başladı.
Evet, çok güzel bir yerdeyiz. İstanbul'umuzun incisi.
Evet. Evet.
Evet. Buyurun hocam, o zaman bir de içeri geçelim.
Hay hay.
İstanbul deyince aklıma kuleler gelir. Ne zaman birinin resmini yapsam öteki kıskanır. Ama şu Kız Kulesi'nin aklı olsa Galata Kulesi'ne varır. Bir sürü çocukları olur. Evet hocam, Kız Kulesi aslında masallara, efsanelere de konu olan bir yer. Birçok da efsane var. Acaba hangisi doğru, hangisi değil, bunu da tabii ayırt etmekte zorlanıyoruz ama mesela Battal Gazi'nin de içinde olduğu atı alan Üsküdar'ı geçti atasözünün de buradan çıktığı biliniyor ya da öyle zannediliyor. Diğer taraftan imparatorun kızını bir yılanın soktuğu hikayesi de yine Kız Kulesi ile bağdaştırılıyor. Neden bu kadar çok efsane var Kız Kulesi hakkında ve bunların hangisi doğru?
Yani efsaneler halkın aslında hayatı yorumlama ve onunla irtibat kurma noktasındaki çok ciddi e, kanallar. Yani bir efsaneye bakarak bu Kız Kulesi'nin, hani zarif incisi, Boğaz'ın zarif incisinin insanlar nezdinde nasıl aslında gizemli, böyle efendim e, merak uyandıran bir içeriğinin olduğunu da bize gösterir. Genelde üç tane efsaneden bahsedilir Kız Kulesi ile ilgili. Bir tanesi Hera ile Leandros arasında geçen e, bir e, aşk hikayesidir. E, Afrodit adına bir tapınak varmış Üsküdar'da. E, oranın da bir takım rahipleri ve rahibeleri var. Hera da bunlardan bir tanesi, bir rahibe. Görevi de bu e, kuledeki, yani Kız Kulesi'ndeki kumrulara Bakıcılık yapmak, onları beslemek bir nevi. Zaman zaman burada bulunuyor. Leandros da bir işte bir müddet sonra e, aralarında bir aşk başlıyor. Her gece e, işte sevgilisini görmek için sahilden buraya yüzermiş ve dolayısıyla buluşurlarmış. Bir rahip bunu görüyor ve kıskanıyor. E, ve bir gece şeyi e, fenerin ışığını söndürüyor. Dolayısıyla Leandros yolunu bulamıyor. İşte biraz da rüzgar var. Denizde kayboluyor, ölüyor dolayısıyla. Bunu gören de Hera bekliyor. Göremeyince o da kendini buradan denize atarak intihar ediyor. En böyle e, acıklı hikayeden bir tanesi bu.
Acıklı hikayelerden biri herhalde.
Diğeri işte o bahsettiğiniz imparatorun kızının başına gelen bir şeydir. İmparatorun kızı ilk doğduğu zaman kahinler diyorlar ki bunu on sekiz yaşında bir yılan sokacak. Bunun üzerine yani yılanlardan uzak bir yer bulayım ve kızımı orada büyüteyim diye kendisi bu Kız Kulesi'ne kızını koyuyor. Muhtemelen Kız Kulesi ifadesi de buradan geliyor. on sekiz yaşına kadar kız burada büyüyor. Fakat on sekiz yaşında bir sepetin içerisinde bir üzüm hediyesi geliyor. O üzümün içerisinde bir yılan varmış. Gerçekten on sekiz yaşında kızını o yılan sokuyor. Sonrasında evet.
Ecelden kaçılmıyor o zaman.
<laughs> Evet.
Evet.
Yani bilmiyorum kahinlerin nasıl bir şeyi var, işlevi var burada. Ee, hiç olmazsa toprakta yılanlar yemesin diye imparator e, mumyalatıyor kızını ve Ayasofya'nın böyle yüksek bir e, taşına e, o lahti koyuyor. Yani öyle bir e, efsaneyle ilgili hakikaten ilginç bir detay var.
Hı hı.
Dolayısıyla toprakta değil Ayasofya'nın duvarlarında o kızın e, naaşı diye de e, söylenir. Üçüncü rivayette tabii şimdi bu kadar Türk, Türk Osmanlı hakimiyeti içerisinde kalınca bizde de bir efsane olmasa olmaz. Bizde de efsanelere konu olan en önemli figürlerden bir tanesi Battal Gazi'dir malumunuz. Battal Gazi buralarda çok ciddi kalmış. İşte Salacak'ta e, bayağı fetihler yapmış. Kendine göre burada güzel bir imar faaliyeti falan da yapmış. Daha sonra sefere çıkmış. Sefere çıkınca da işte efendim Bizans İmparatoru bundan istifade e, kızını ve işte Battal'dan kaçırmak istediği hazinesini buraya e, getirmiş. E, Battal gelince bunu öğreniyor Battal Gazi ve yüz askeriyle beraber burayı kuşatıyor. Hem kızı e, alıyor hem de hazineyi ele geçiriyor diye söylerler. Şimdi bu efsanelerin her birisi aslında doğrudur yanlıştır, bunu tartışmıyoruz. Ama Kız Kulesi'nin halk nezdindeki, halkımız nezdindeki güzelliğini, efendim o biraz da gizemini ifade eden e, detaylar. Bu detaylarda e, Kız Kulesi'nin aslında maşeri vicdanda, yani kamuoyunda nasıl bir güzelliğe, bir yere sahip olduğunu görmek mümkün.
Evet. Sadece hikayelerde kalmıyor tabii.
Evet.
Sanata da etkileri oluyor Kız Kulesi'nin.
Evet.
Şiirler biliyoruz, şarkılar biliyoruz. Herkesin hemen hemen diyeceğim evlerinde bir tablo görüyoruz Kız Kulesi'nin olduğu.
İstanbul'a belki hiç gelmemiş insanların bile evlerinde bulunabilir bir resim. Çünkü işte Boğaz'ın zarif incisi.
Evet.
Ee, sanata etkilerini de konuşalım hocam. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
İstanbul fotoğrafı dendiği zaman muhakkak şu tarihi yarımadayı ve onunla beraber alınan bu açıyı, dolayısıyla Üsküdar sahilini muhakkak gelip görüp buradan bir fotoğraf çektirmek ister. Şimdi zaten görüyorsunuz sahilde de insanlar hem selfie yapıyorlar hem de kendilerini fotoğraf çektirirken hep bu açıyı almaya çalışıyorlar. Dolayısıyla Kız Kulesi'nin olmadığı bir görüntü aslında İstanbul için eksik bir görüntüdür. Bizim şu an Kız Kulesi'ne aldığımız görüntüler de muhtemelen eksik görüntüler. Çünkü içerisinde Kız Kulesi yok. Ee, karşısında tam biliyorsunuz Galata Kulesi var. İşte şairlerde tabii bir hani Fuzuli'nin bir sözü var ya, bil ki şair sözü yalandır diye. <laughs> Çok böyle e, hayal dünyaları geniştir.
Hayal dünyası geniş. Evet.
Kız Kulesi ile Galata Kulesi'ni evlendirmek istemiş mesela Bedri Rahmi İstanbul Destanı'nda. Dolayısıyla orada e, bütün sanatkarların, işte müzisyenlerin, e, ressamların, şairlerin, yazarların muhayyilesinde, o zengin hayal dünyasında Kız Kulesi hep böyle bir ilham kaynağı olmuş. Bu da muhtemelen işte Boğaz'ın güzelliğiyle beraber Kız Kulesi'nin güzelliğini de gösteren, insanların ona verdiği önemi gösteren bir başka gösterge.
İstanbul'un ve Boğaz'ın en güzel yerlerinden birindeydik. Kız Kulesi'ndeydik. Şimdi de Üsküdar'da yine çokça ziyaret edilen başka bir yere gideceğiz. İstanbul'un dört manevi bekçisinden biri olarak görülen Aziz Mahmut Hüdayi Türbesi ve Camisi'ne gidelim. Aziz Mahmut Hüdayi bin beş yüz kırk bir yılında Koçhisar'da doğmuş İslam alimi ve mutasavvıftır. İslam edebiyatına pek çok eser kazandıran Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri ayrıca Bursa Kadılığı görevinde de bulunur. bin altı yüz yirmi sekizde seksen yedi yaşında öldüğünde yedi padişah devri görmüş olarak bu dünyadan göçer. Aziz Mahmut Hüdayi oldukça iyi bir eğitim alır. Genç yaşta tefsir, hadis, fıkıh, fen ilimlerinde büyük bir alim olur. Pek çok yerde dersler verir. otuz üç yaşına geldiğinde Bursa Kadısı olarak tayin edilir. Bursa'da hayatına büyük bir etkisi olacak hocasıyla da tanışır. Aziz Mahmut Hüdayi kimdir hocam? Sizden dinleyelim.
Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri beş yüz elli sene önce yaşamış bir büyük hak dostudur. Kendisi müderris, yani bilim adamı.
E, musiki şinas, büyük bir şair, çok güzel bir divanı var. Eğitim öğretim hayatına İstanbul'da başlıyor. Küçük Ayasofya Medresesi'nde Nazırzade Ramazan Efendi'nin öğrencisi oluyor. Ve onunla sürekli hayatı geçmeye başlıyor. E, bir müddet sonra yardımcılığına terfi ediyor. Fakat hocasının ani vefatıyla çok büyük bir e, ruhi sarsıntı geçiriyor. Ve o bir arayışa onu sevk ediyor. Orada da yolu Üftade Hazretleri ile kesişiyor. Bursa'da büyük bir hak dostu Üftade Hazretleri. Onun efendim kendisine öğrenci olmasına ilişkin bir takım şartlar öne sürüyor Üftade Hazretleri. Diyor ki işte bütün görevlerini bırakacaksın, malını terk edeceksin ve Bursa sokaklarında ciğer satacaksın. Yani bunu kendi yazdığı kitaplarda da görebiliriz. O bir zamanlar Bursa'nın en itibarlı işte kadılığını yapmış, efendim insanların böyle kendisine hayran olduğu o zat sırma kaftanıyla Bursa sokaklarında ciğer satıyor. Aslında bu onun işte Aziz ve Hüdayi oluşuna giden o Kadı Mahmud'un bir hikayedir.
Evet, yani Aziz sıfatını da bu ciğer satmadan sonra mı elde ediyor? Ve Hüdayi ne demek? Hüdayi ismini ne zaman alıyor?
Evet. Evet. Aziz sıfatını ona halk veriyor.
Hı hı.
Aziz aslında e, Batı dilindeki sent onun karşılığıdır. Hüdayi Arapça bir kelimedir. Hidayet eden demek. Allah'a ait isimlerden bir tanesidir. Bu sıfatı da kendisine e, hocası Üftade Hazretleri veriyor.
Demek Kadı Mahmut böyle Aziz Mahmut Hüdayi oldu.
Evet, Aziz Mahmut Hüdayi. Tabii onun burada Hüdayi Hazretleri oluşu İstanbul'a geldikten sonra biraz da o süreçtedir. Bir sekiz on sene kadar Küçük Ayasofya Medresesi'nin orada bir aslında irşat görevi yürütüyor. Daha sonra burayı satın alıyor, şu bulunduğumuz bölgeyi ve burada zamanla bir tekke, bir cami ve bir imarethane, yani bir yemek e, hizmeti verecek bir yer inşa ediyor. Ve bu gerçekten e, altı yüz seneye yakındır da devam eden bir hizmet olarak çok e, İstanbul'un e, böyle görülmesi, muhakkak ziyaret edilmesi gereken bir e, özelliğidir.
O zaman hocam buyurun gidelim.
Peki.
Üftade Hazretlerinin vefatına kadar yanında kalan Aziz Mahmut Hüdayi daha sonra İstanbul'a gelir. Burada bulunduğumuz yerde Aziz Mahmut Hüdayi dergahı kurulur. Burası her kesimden insan için maneviyat ve irfan mektebi haline gelir. Öyle ki Osmanlı sultanlarının da dikkatini çeker, onlar da buraya gelmeye başlarlar. Hocam caminin kitabesi daha sonra yapılmış, böyle biliyoruz. Kim yaptırdı ve neler yazıyor kitabede?
Hazret burayı bin beş yüz seksen dokuzda satın alıyor. Sonra beş altı sene içerisinde burada bir tekke inşa ediliyor. Aslında tekke burası.
Daha sonra Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı buraya bir cami inşa ediyor. Ee, yıllar içerisinde çok büyük bir hem depremlerden hem de bir takım başka sıkıntılardan dolayı buralar harap olunca bin sekiz yüz elli beş senesinde Abdülmecit, Sultan Abdülmecit burayı külliyatlı bir tamirattan geçiriyor ve gerçekten ihya ediyor. Hem giriş kapısında hem de caminin e, esas giriş kapısında e, onun ortasında tuğrasının yer aldığı efendim beyitler vardır. Süleyman Senih Efendi tarafından talik hatla yazılmıştır. İşte bu hat, e, yerin bir irfan menbaı olarak nasıl önemli olduğu, e, Celveti tarikatına mensuptur Hüdayi Hazretleri, Celveti tarikatının ne tür özelliklerinin olduğu gibi bir takım işte Abdülmecit'le beraber, Abdülmecid'e yönelik övgülerle beraber aslında güzel bir e, sitayiş, övgü vardır. E, kitabe bunu anlatıyor yani.
Evet. Bir de Hüdayi Yolu diye bilinen bir yer var. Burası neresi ve neden Hüdayi Yolu demişler?
Hüdayi yolu aslında bir deniz yolu. E, Sarayburnu'ndan, Üsküdar'dan Sarayburnu'na geçen bir yol. Sultanahmet Camisi ilk defa açılacağı zaman e, padişahla çok iyi ilişkiler olduğu için e, bizzat e, Hüdayi Hazretlerinden Sultan birinci Ahmet e, camiyi açmasını istemiş. O günde onlar e, şeye geçecekler, cuma namazı için karşıya geçecekler. Fakat müthiş bir fırtına var. Müthiş bir efendim, hiçbir kayıkçı e, geçmeye cesaret edemiyor. Yanında arkadaşıyla beraber Hüdayi Hazretleri bir kayığa biniyorlar. Çok rahat bir şekilde karşıya varıyorlar. Bu yıllar içerisinde o özellikle koridorun e, denizciler tarafından burası Hüdayi yoludur. Burayı tutturabilirseniz buradan e, fırtınadan etkilenmezsiniz şeklinde bir e, kanaat, bir inanç oluşmuş.
Rahatlıkla geçersiniz, evet.
Hatta Marmaray'ın bile oradan yapıldığı, o yol üzerinden <laughs> yapıldığına dair böyle söylentiler vardır. İnanır buna insanlar yani.
Evet. Ee, buraya birçok insan da geliyor. Hüdayi Duası diye bilinen de bir dua var. Buna dair ne söylersiniz bize?
Hüdayi duası hakikaten İstanbul'da, e, hatta Anadolu'dan, dünyanın birçok yöresinden e, Hüdayi Hazretleri'ni ziyarete gelenlerin en çok umdukları duadır. E, Hazret demiş ki benim e, sağlığımda veya vefatımdan sonra kabrimi ziyarete gelenler, bir Fatiha okuyanlar benimdir, bizimdir. Bu dua insanlar tarafından hakikaten her geldiğinde okunur.
Evet hocam, türbedeyiz. Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri'nin türbesindeyiz. Ne söylersiniz türbeyle ilgili?
Evet, e, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin türbesi Üsküdar'a hakim bir tepede Kültür ve Turizm Bakanlığı İstanbul Türbeler Müze Müdürlüğü'ne bağlı bir türbe. İstanbul'un simge mekanlarından bir tanesi. Gerçekten Hazrete ne büyük sevgi duyulduğunu burada görüyorsunuz. Bunda tabii Hazretin duasının da etkisi var. Yani kim bizim türbemizi ziyaret ederse ahir zamanda fakirlik görmesin, denizde boğulmasın ve e, imanını kurtarmadıkça ölmesin şeklindeki. İnsanlar bu müjdeye istinad ederek gelip Hazretin huzurunda bir Fatiha okuyorlar. Burada ama şu gördüğümüz alanda genellikle aile efradı ve kendisi bulunuyor.
Aziz Mahmut Hüdayi Camisi de Kanuni Sultan Süleyman'ın torunu ve Aziz Mahmut Hüdayi'nin eşi Asiye Hümaşah Sultan tarafından yaptırılmış. Özgün planda bir tekke olarak inşa edilir. Evet hocam, bir de Aziz Mahmut Hüdayi'nin edebi bir kişiliğini biliyoruz. Bunun hakkında bize ne söylemek istersiniz?
Evet, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri e, tekke edebiyatının büyük şairlerinden bir tanesi. Hatta birçok ilahisi bestelenmiş. Kendisi de musiki şinas olduğu için bu bestelerin bir kısmını kendisi yapmış. E, Türkçe ve Arapça e, kalem aldığı eserleri var. Yani onun e, hem böyle bir vahdedi vücut dediğimiz İbn Arabi Hazretlerine e, atfedilen görüşe mensup olduğunu biliyoruz. Fakat bunu böyle çok da hani insanları rahatsız edecek şekilde, çünkü onun muhalifleri de vardır o görüşün. Bunları insanları rahatsız edecek şekilde aktarmamış. Mesela Yunus Emre kadar çok böyle efendim e, o işin e, aşk boyutuna girmemiş. Biraz daha efendim o belki ilmi kişiliğinin vermiş olduğu bir efendim sekinet ve dinginlikle yapmış bunu.
Aziz Mahmut Hüdayi hem e, sohbetlerine birçok padişahın, sultanın geldiğini biliyoruz. Diğer taraftan saraylara da gidip oralarda da sohbetler verilmiş. Neydi bu e, siyasileri, sultanları, padişahları etkileyen şey?
E, Hüdayi Hazretleri gerçekten işte hem manevi kişiliğinin vermiş olduğu heybet hem de feraset, basiretle birçok padişaha danışmanlık yapmış. E, bir takım öngörülerde bulunmuş. E, o noktada mesela şeyi de önemlidir. E, kendisinin saraya koymuş olduğu mesafe de önemlidir. Yani bir taraftan kendisi e, saygılı olmak ve her türlü o noktada yardımı yapmakla beraber o manevi ve ilmi kişiliğinin vermiş olduğu mesafeyle e, devlete devletliğini veren, kendisi de bu anlamda mani, manevi anlamda durduğu yeri bilen bir insan olması hasebiyle Evliya Çelebi'nin ifadesiyle yedi ayrı padişaha e, mimandarlık yapmış, bir şekilde onlara ilham kaynağı olmuştur. Dolayısıyla Hüdayi Hazretleri gerçekten Hem halk nezdindeki ki aziz olarak ifade edilmiş, aziz ismi verilmiş kendisine, hem de e, devlet erkanı, özellikle padişahlar nezdindeki itibarıyla hem avamın hem havasın böyle itibarını, sevgisini, muhabbetini kazanmış olması itibariyle gerçekten bir gönül sultanıdır. Ve bu beş yüz sene boyunca da böyle devam etmiştir ve halen de devam ediyor. Burası bir aslında huzur iklimi. Gelenin gerçekten böyle güzellikle karşılandığı, edeple gelen lütufla döner diye de bir zaten tab- tablo gördük orada. Gerçekten buraya edeple gelen çok güzel ikramlarla geri dönüyor. Ruhunun böyle bir rahatladığını, bir manevi huzur iklimi içerisine girdiğini fark ediyor.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bugün seyircilerimize sizin sayenizde Gönüllerin Sultanı'nı anlattık. Aziz Mahmut Hüdayi'yi anlattık. Sağ olun. İstanbul etkileyici, ilgi çekici olduğu kadar şaşırtıcı da bir şehir. Şehirle ilgili öğrendiğim her bilgiden sonra hem şaşırıyor hem hayran kalıyorum. Yeditepe'li şehirde bir günü bugün tepelerden birinde değil denizde açtık. Tüm etkileyiciliğiyle Boğaz'ın zarif incisi Kız Kulesi'ndeydik. Ardından pek çok insanı etkileyen mutasavvıf Aziz Mahmud Hüdayi'nin türbesi ve camisindeydik. Onun dünya görüşlerini ve edebi kişiliğini anlamaya ve anlatmaya çalıştık. Başka bir programda tekrar görüşünceye dek. Hoşça kalın.